Vallahi bizim Allah'tan başka kimsemiz yok. Ondan başka sığınacak, ondan başka yardım edecek yok. Dünya ne kadar zor olursa olsun, insanlar ne kadar acı verse de, yalnızca Allah'ımıza tutunursak gerçek huzuru buluruz. O bizi yaratan, nefesimizi veren, kalbimizi bilen, en derin yaralarımızı gören Rab'dir. Ne zaman düşsek, ne zaman yıkılsak, ne zaman umutsuzluğa kapılsak, O bizim yanımızdadır. Korkma, korkma kardeşim. Çünkü Allah'tan başka sığınacak, yardım edecek yoktur. Hemen şimdi kalbini O'na aç, O'na sarıl, O'na güven. Onun rahmeti en karanlık anında bile seni sarar, en kırık parçalarını birleştirir. Vallahi sadece Allah'tır bizim sığınağımız. Sa- Vallahi.